Evet, merhabalar gençler. Erhan Hoca ile Coğrafya kanalına hepiniz tekrar hoş geldiniz. Harita çalışmasının ikinci videosuyla karşınızdayım. Şimdi birinci haritamızda baktığımız zaman boğazlar ve kanallar, dünyadaki boğazlar ve kanalların yerlerini göreceğiz. Tamam mıyız? Şimdi burası Atlas Okyanusu. Burası neresi? Büyük Okyanus. Burası da Büyük Okyanus ve burası da neydi? Hint Okyanusu değil mi? Şimdi Atlas Okyanusu'nu Büyük Okyanus'a bağlayan kanalımızın adı Panama Kanalı. Popüler olanlardan devam ediyorum böyle. Bak, Panama Kanalı burada. Kuzey Amerika, Güney Amerika arasında. İkincisi bu Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlayan, ki yerlerini daha önceki videoda görmüştük. Kim bu? Süveyş Kanalı. Bu ikisine çok dikkat edin. İnsan yapımıdır. Doğal değildir. Yani boğaz değildir. Bunlar kanaldır. Dolayısıyla daha sonradan açıldığı için kendiliğinden oluşmuş bir yer değildir. Bu yüzden insan müdahalesi vardır, insan müdahalesi yoktur tarzında geliyor. Müdahalesi yoksa zaten boğaz, insanların açtığına ise zaten biz ne diyoruz? Kanal diyoruz ki buna bağlı sınav soruları geldi mi? Geldi. Sonra bu Süveyş kanalından geçtim. Kızıldeniz'den hop bu tarafa Hint Okyanusu'na doğru çıkacağım. Bunun adı Babül Mendeb Boğazı. Burası. Hemen üstünde ise bu boğazımız Hürmüz Boğazı. Hürmüz Boğazı ise biliyorsunuz ki yine sınav sorusu olarak geldi. Dünyada petrol sevkiyatının en fazla yapıldığı, dünyadaki petrol için en önemli. Bak sınav sorusu böyleydi. Çünkü burası Basra. İran'ı, Birleşik Arap Emirlikleri, Irak, Kuveyt, Suudi Arabistan hepsinin sınırının olduğu yer. Saatte 5 tane petrol tankerinin çıktığı bir yerden bahsediyoruz. Sonra bakıyorsun Akdeniz'den Atlas Okyanusu'na doğru çıkıyorsun. Burası Cebeli Tarık Boğazı. Güneydoğu Asya'ya özellikle Çin, Japonya gibi sahalara ticarette çok önemli. Malakka Boğazı. Tamam, bu önemli. Sonra bak aynı yer bunun nasıl? Bering Boğazı ve dünyanın yuvarlak kabul ediyoruz. Öyle düşünüyoruz bu haritayı. Aynı yer aslında bunlar. Doğru mu? Bu da sınav sorusu olarak geldi. Nasıl gelmişti? Hatırlayın. En kuzeyde olduğu için yerleşme, hayat, ticaret yok. Bu yüzden popülerliği diğerleri gibi değil. Anlatabildim mi? Bu. Yani yoğunluğu, trafiğinden falan bahsetmek mümkün değil. Ama bir sınav sorusu olarak geldi ki o süperdi o. Mesela aşağıdaki boğazlardan hangisinin her iki tarafında bir günlük zaman farkı vardır diye sordular. Tarih değiştirme çizgisi buradan geçiyor. Tam bu boğazdan geçiyor. Böyle. Tarih değiştirme çizgisinin özelliği neydi? Bir tarafıyla diğer tarafı arasında bir günlük zaman farkı var. Dolayısıyla Bunun cevabı Bering Boğazı'ydı. Çünkü iki tarafı arasında bir günlük zaman farkı olduğu için. Sonra baktığımız zaman burası bak Manş Denizi, daha önceki videoda görmüştük. Manş Denizi üzerinde Dover Boğazı var. Dover Boğazı İngiltere ile Avrupa arasındaki boğazımızdır. Şimdi baktığımız zaman burada Almanya'da bu da kanal Kiel kanalı. Tamam mı? Almanya'nın içerisinde kendi ticaret için kullandığı kanallardan bir tanesi. Yunanistan'da Korint kanalı. Çok küçük çaplı olduğu için büyük gemiler için popüler olan bir kanal falan değil burası. Türkiye'de bizim zaten bildiğimiz kim var? İstanbul ve Çanakkale Boğazları var. Değil mi? Bunu zaten haritadan bizimkileri yaparsınız. Sonra İtalya'da Sicilya ile İtalya arasında Messina var. Messina Boğazı var. Bunlar bizim için yeterli diye düşünüyorum. Daha önce zaten bölgeler ve ülkeler konusunun içerisinde bunların tamamen özelliklerini detaylı bir şekilde anlattım. İkinci videomuzda dünyadaki önemli dağlar. Öyle eften püften her şeyi bilmenize gerek yok ama bazılarını bileceksiniz. Hatta bunların içerisinde bile önemli olanları söyleyeceğim. Şimdi bak yukarıdan aşağıya doğru daha önce sorularda çözmüştük. Kuzey Amerika'daki dağın adı Kayalık Dağları. Güney Amerika'daki dağımızın adı ise Ant Dağları. Kayalık Ant. Sonra Avrupa'dan Asya'ya doğru uzanan Alp. Bu da kimdi? Himalaya. Bak Alp Himalaya ki Türkiye bu kolun üzerindeydi. Kuzeyde Kuzey Anadolu Dağları, güneyde Toros diye devam ediyor. Alplerden başlıyor. Himalayalara kadar ne yapıyor? Devam ediyor. Doğru mu? Şimdi Apalaş Dağları. Bak Amerika Birleşik Devletleri'nde bu adamın popülerliği de şudur. Kömür yataklarıyla meşhur. Hani atıyorum tanımlamalarda falan gelirse Amerika'nın kömür yatakları burada. Sonra Asya'da, Rusya'da Altay Dağları. Sonra Avrupa ile Rusya'nın sınırını oluşturan yine popülerdir, duymuşsunuzdur ismini, Ural Dağları. Hani Ural Altay falan diye geçmişte de çıkıyor. İskandinavya, bak yarımadasının nasıl olduğunu daha önceki videoda görmüştük harita videosunda. İskandinav Dağları burada. Tamam mıyız? Ve Afrika'nın en kuzeyinde Atlas Dağları var. Hatta bunun da çok geçmiş senelerde şöyle bir sorusu var. Uzun süredir gelmiyor. Mesela çöl iklimi burada kalıyor, Büyük Sahra. Şu kıyılarda Akdeniz iklimi görülüyor. Ama mesela bak burada dağ sırası yok ya. Bu Libya'nın, Mısır'ın kıyılarına kadar çöl iklimi hakim olmuş. Ama bu kıyılara çöl iklimi hakim olamamış. Çünkü Atlas Dağları çölden gelen havanın buraya girmesini ne yapmış? Engellemiş. Mesela bu tarzıyla çok eski zamanda bir sorusu vardı.
Üçüncüsü ise gençler, bunlar zaten yazdım. Kırmızılar sıcak su akıntıları, siyahlarsa soğuk su akıntıları. Bunlar da bazen sorularda geliyor ki Benguela falan daha önceki yakın geçmişteki sınav sorularında geldi. Şimdi sorulara baktığımız zaman Gulf Stream en popüleri. Meksika Körfezi'nden Avrupa'ya kadar. Alaska, bakın Alaska kendi soğuktur ama adam sıcak. Bu yüzden sakın hani şeylerle isimlerinin sıcaklığıyla özdeşleştirmeyin, <laughs> bazen öğrenciler yapıyor. Mesela Kaliforniya, çok sıcak bir yer falan. Haklısınız ama adam soğuk akıntısı. Bu yüzden sakın böyle bir özdeşleştirme yapmayın. Gulf Stream sıcak, Alaska sıcak ve Japonya'da Kuroshio sıcak, Oyashio soğuk. Bak bunlar burada ne yapıyor? Karşılaşıyor. Niye bunu söyledim? Şimdi söyleyeceğim bak. Gulf Stream en popüler sıcak su akıntısı. En büyük soğuk su akıntılarından bir tanesi Labrador. Bu adamlar da Avrupa'nın burasında Amerika ile Kuzey Amerika ile Avrupa'nın arasında ne yapıyor? Karşılaşıyor. Kanarya Afrika'nın bu batı kıyısında Kuzey Yarımküre'de soğuk bir akıntı. Zaten geliş yönlerine bakın. Bak ekvatordan zaten kutuplara doğru gidiyorsa rüzgarda, okyanus akıntıları da sıcaklığı ne yapar zaten? Artırır. Ama kutuptan böyle ekvatora doğru geliyorsa hem okyanus akıntısı hem rüzgarlar sıcaklığı zaten ne yapar? Düşürür. Doğu Avustralya var burada. Madagaskar, Madagaskar adası burası zaten. Madagaskar sıcak bir akıntı. Brezilya sıcak bir akıntı. Benguela Afrika'nın batısında, Güney Amerika'nın batısında ise Peru var. Bunlar da soğuk su akıntıları. Burada sadece iki şeye çok dikkat edin. Burası Gulf Stream ile Labrador'un karşılaşma alanı ve Oyashio ile Kuroshiwo'nun karşılaşma alanı. Sıcak su ve soğuk su akıntılarının karşılaşma alanları bir, sislidir. Dünyada en sisli alanlardan bir tanesidir. İki, balıkçılığın çok popüler olduğu yerlerdir. Neden? Çünkü birisi sıcak su, soğuk su, biri oksijen bakımından zengin, biri beslendikleri plankton bakımından zengin. Bu yüzden dünyada balıkçılığın en popüler yapıldığı yerler buralardır. Belki böyle de gelebilir soru. Aklınıza bulunsun. Karşılaşma alanları çat ve çat. Tamam mıyız? Evet, YouTube ve Instagram'da Erhan Hoca ile Coğrafya'da kalın. İyi çalışmalar hepinize.